Mamsar'da Brawl Stars oynuyorum ve yanımda Ali var. Selam Ali.
Selam.
Arkadaşlar bugün Alaşa oynayacağız. Yeni etkinlikler geldi. Sonra da Boss Savaşı oynayacağız. Yeni etkinlik. İki tane geldi arkadaşlar. Alaşa'nı e, ben az önce bir kere oynadım. Var ya e, ben yendim, on kupa kazandım. Kimseye gelmiyordu on kupa. Bakın boss'u gördünüz mü orada? Geriye sarın görürsünüz. Orada bir tane boss vardı. Bir e, birazcık zor olacak boss'u öldürmemiz.
Enen.
Ama ben öldürdüm. Tabii ben öldürdüm. Kimse öldüremedi.
Adamda bir tane var la. Nedir o? Nedir o? Ya. Noob. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Birazcık zor.
Boss'la mı savaşalım yoksa adamlarla mı?
Aynen çok, çok zor.
Maymun.
Al işte.
Maymun niyet değil. Arkadaşlar ne kadar bundan kazansak o kadar çok.
Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada istediğimiz gibi doğabiliyoruz. Bunu unutmayın. O yüzden ölmememiz gerekiyor. Ben hiç ölmeden az önce boss'u öldürmüştüm.
Yemin ederiz.
Aynen.
İlk önce bunlardan toplayalım sonra savaşalım bence.
Zaten bizim yapacağımız şey bu.
Git lan.
Öldü. Niye öldü?
Çünkü noob.
Nasıl öldü ki? Neyse. Arkadaşlar bu arada bakın zehirlenme yok. Bu çift hesaplaşma değil. Yeni geldi etkinlik. Oğlum daha siz bu kadar da noobsunuz. Bu kadar da noobsunuz. Ayıya öldü. Ayıyı bebe bile öldürür ama onlar öldü.
Arkadaşlar biz bunlardan yirmi beş tane toplamıştık.
yirmi altı yirmi yedi falan toplamıştık. yirmi beş değil.
yirmi beş yirmi beş. Ne ne? Sıkıyorsa gel.
Al işte.
Sıkmıyor. Bak sıkamıyoruz.
Sıkıyorsa gel, sıkıyorsa gel.
Ama sıkıyor ama sıkamıyor. Sıkıyor ama bize
İşte sen bu kadar kolaysın.
<laughs> Oğlum o da.
Bak silah ateş edecek. Yok. Özelini, özel gücünü kullandı.
Arkadaşlar hepsini
Gitmiyor, ne oluyor?
ne oluyor lan?
Kullanmayacağım. Al işte.
Sana sıkmıyor mu?
Sıkıyorsa gel lan. Sıkıyorsa.
O sana. Bebe şebe.
Öl, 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 öl.
Derdim de.
Hayır arkadaşlar. Az önce hiç ölmüyorduk ki.
Birazcık daha toplayalım.
Az önce hiç ölmüyorduk. Nasıl öldük?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Pislik. Psikopat. Gelme.
Ben özel gücümü çok yanlış yerde kullandım. Evet, sen bu kadar noobsun işte.
Maymun.
Bu kadar noobsun.
Suyun üstünde yürüdü. Pislik. Kaçıyor ya.
Hakikaten ben de bulup bunu oynayayım mı? Suyun üstünde yürüyebiliyorsun.
O sana. Piu, renk.
Hayır.
Üç tane var.
Arkadaşlar ben oyunu bitireyim, bul olup geleyim mi? Ya da oynayayım öyle bul olup geleyim. Birazcık sürebiliyor arkadaşlar. Ben bunları hiç görmedim. <laughs> O neydi öyle? Yuh, şiş.
Maymun var. Siz bulamadınız da biz bulduk. He.
Ya buralarda yok muydu? Adam mı ölmüştü acaba? Öyle olmuştu.
Hmm.
Hadi. Yaşasın ırkımız, çime bedel kırkımız, söylenir türkümüz, çağlarda çağları.
Önün. Ne oluyor lan? Sıkıysa gel. Sıkmıyorsa gelme. Çünkü sıkmıyorsun ya. Yani onun için anladın mı?
Kimse yok.
Maymun var.
Abi buz var. Nubos, nubos gel abi.
otuz tane var adamda.
Ben de almıştım otuz tane.
Ne otuz tane mesela. Maymun. Bunlar bizim.
Hayır, hayır.
otuz yedi tane. O adam savaş savaş yener.
<laughs> Arkadaşlar bitireyim mi oyunu?
sekiz. Maymun.
Ya bir geç lan.
Tek attı.
<laughs> Tek attı.
Çünkü
Ben de bulacağım. Poco. Poco ile az önce ben yenmiştim ya. Nasıl oldu öyle? Bir dakika ya. Bir dakika. Bul olacağım. Bul ben şuradaydı. Bul. Şimdi buraya geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Geçelim. Var mı bana yan bakan adam?
Oyun efsane mi gerçek mi?
Hmm.
Na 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 na. Bak içinden geçti.
Suyun üstünde yürüdük.
Aslında suyun üstünde de kalabiliriz de. Bunu denem. Sinir olma noob.
Bakın. Suyun üstünde yürüdü.
Al sana al sana. Na, al sana sana na na. Al sana al sana na na. Al sana al sana. Na, al sana na na. Sana al sana. Al sana al sana. Al sana na na. Al sana al sana.
İşte sen bu kadar kolaysın. Bir vuruşluk. <laughs> Boko Poco'ya karşı.
Piu. Öldü. Piu. Piu. Adam bizden güçlü derdim de. O kadar, o kadar bizi yenecek gibi görmüyor musunuz arkadaşlar? Sen bizden. Noob Barley. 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 Geliyor artistik yapıyor.
Öldürdüm. Gel la buraya Nita. Adamsan gel la. Önceki bölümde sen beni öldürmüştün. He, ne oldu?
Ama aynı Nita değil herhalde. Hı hı.
Öldü. İşte sen bu kadar kolay. Bir dakika ya.
Aslında suyun üstünde kalsak mı?
Aynen kullanabiliyor mu ki?
Ultimizi suyun üstünde bırak.
Ya kullanamıyorum.
Aha.
Ya bak suyun üstünde bırakamıyorum.
Bu adam mı? Kaç, kaçma, kaçma. Seni öldürürüm. Kaçma, seni öldürürüm. La bir dur, kaçma ya. Kaçma. Erkek sen gel lan. Erkek sen gel.
Erkek sen gelirsin.
Adam düştü de.
Suyun üstünde kalınmıyor. Gidiyor öbür tarafa.
Burada birisi mi var?
Yok gitti.
Orada boss var diyor. Noob boss. Öldüreceğim mi?
Öldürürük seni lan. İçimizden geçtik. Öldür. Öldür. Hadi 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 hadi. Sıkıyor.
Sıkıyorsa gel, sıkıyorsa gel, sıkıyorsa gel. Çünkü sen sıkmıyorsun.
Bak kaç kaç vuruyoruz. Kaç kaç. Maymun.
Öldüreceğim lan, gel. Gel buraya.
Maymun. Maymun gibi koşuyor bir de.
Al sana. Bir kişi yok burada mesela.
Oo, maymun lan. Maymun koşma. Maymun koşunca bir değişik görünüyor. Maymun. La sıkma maymun.
Sende can varsa bende de o var. Anladın mı?
<laughs> Sıkamıyor ki. Adamda bir tane var. Al sana. Öldü. Yok lan. Hemen hemen. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Oğlum. Ring. Bulsan gel lan. Oba. Oba. Oba.
Gota gota gota.
Gote.
İşte sen bu kadar kolaysın.
Oylar nereden çıkıyor lan? Gote. Gote. Onu biz öldüreceğiz. Hıyop.
Öldürdüm. Öldürdüm. Ve on kupa geldi. Ama bu kadar jeton. Bu ne biçim bir jeton ya? Oğlum iki saat.
Arkadaşlar başkasını oynayalım.
Bu savaşı.
Eskiden boss savaşı daha güzeldi. Arkadaşlar eskiden boss savaşını anlatayım mı size? Bir tane adam vardı. O sadece boss'ta.
Burada takımız ve boss'u öldürmeye çalışıyoruz.
Ve bir sürü kişi vardı.
Bu kadar da değil.
dokuz mu on mu falan kişi vardı. Ve hepimiz düşman değildik.
Allah. O hakikaten
Arkadaştık. O boss'u öldürmeye çalışıyorduk.
daha zorluk normal. Birazdan boss öfkelenecek de sen göreceksin.
Eskidenki daha güzeldi ha.
Daha gelmek üzere.
Gote, Gote. Oltara senin özel gücünü biz kullandık.
Huu.
Kendi özel gücünü kendin kullandı.
Hayır öldü.
Gote, Gote.
Yo yirmi saniye ne? yirmi saniye ne lan?
Gote.
yirmi Allah bela. Adam bu bize nereye gitti? Allah kahretmesin ya.
Bin kupa.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Bizim adı.
Al sana, al sana.
Kendi özel gücünü kendine kullandırtma bizi. Kendi özel gücünü kendisi kullandı.
Cool.
Ee, e, e.
Bak şu an normal.
Sıkmayın.
Öz, şu an zorluk normal.
Yumrukçu. Yumrukçu. Gutte, gutte.
Al sana.
Al sana gutte. Al sana gutte.
Al sana. Silahçı en sevmediğim pislik karakter.
Benim de. Ben yumrukçuyu seviyorum.
Al sana, al sana, al sana.
La oğlum la. Bir bırakın bizi. Bir rahat bıraksanız. Al sizi, al size de silah. Al size de silah. Bak silah. Ne? Bak görüyorsun silah. Bu bizi takip ediyor ama.
Tek bizi takip ediyor.
Gutte, gutte.
İki takım arkadaşım da yok edildi. Ölmemem, ölmemem gerek.
Niye saniyesi göstermiyor?
yirmi saniyesi var.
Gutte, gutte.
Ya niye beş dakikada ölüyorsunuz ki sizi, işte bu kadar noobsunuz.
Savaşı.
Savaşı, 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 savaşı.
Savaşı, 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 savaşı. Kendi özel gücünü kendisine kullandırdık.
Huu.
Ee,
Ölüyorum.
Gutte, gutte.
Hayır. Oğlum ölmezseniz çok güzel olacaktı ya.
Biz bir kere olduk, bunlar bir.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videomda hoşça kalın ve bay bay.
Muhammed Noob.
Diyecektim sen sensin lan noob. Mu, may, mumya kafanı.
Maymun.